Yan yan geliyor ya, çok hoş. Bak.
Yürüyemiyor ki.
Kibar alıyorsun. Kibar kibar. Aferin.
Ya yemiyor ben de.
Ö, örü, ö. Yapamazsın, bırak. Tamam anne. Elini çek. Bakalım bu çürük çıktı. Bakalım bu da çürük çıktı. <laughs> Bakalım. Bu da çürük çıktı. İşte bu annenin şansı. Dur bakayım bebeğim. Bu da çürük çıktı. Bu da tamam. Elin, elin acır senin. Sen bekliyorsun. Bu da çürük. Şu kuru olanlar var ya, onlar da var. Al Güneş şunu ye bebeğim. Al. Hani böyle e, yerden topladıklarınızda kuru geliyor ya kabuğu. Onlar
Kız dedem dedi. Komple boydan çeksen öyle ne olacak?
Hazır mısın anne? <laughs> Hazır mısın anneciğim?